Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kart olmadan veya Q R kod ile para nasıl çekilir? Uygulamamızı açtık ve kare kod ile para çekmeyi tıkladık. Şimdi burada bizden tutar girmemizi istiyor. beş bin liraya kadar limit veriyor. Örnek olması amacıyla iki yüz altmış lira çekelim. Devam diyelim. Şimdi ekrandaki Q R kodu okutmamız gerekiyor. Ekran birazcık parlıyor ama ileri geri yaparak Q R kodu okutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekran birazcık parlıyor. Paramızı çektik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uygulamamızı açtık ve kare kod ile para çekmeyi tıkladık. Şimdi burada bizden tutar girmemizi istiyor. beş bin liraya kadar limit veriyor. Örnek olması amacıyla iki yüz altmış lira çekelim. Devam diyelim. Şimdi ekrandaki Q R kodu okutmamız gerekiyor. Ekran birazcık parlıyor ama ileri geri yaparak Q R kodu okutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekran birazcık parlıyor. Paramızı çektik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.